Başarısızlıktan ancak beceriksizler deneyim kazanır.
Maşallah. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Bilgilerim CV'mde yazıyor ama.
Peki CV'nizde yazmayan bir şeylerden bahseder misiniz? Mesela sizi diğer adaylardan ayıran, hiç kimsenin bilmediği özellikleriniz.
Var. Var. Müthiş ıslak kek yaparım ve çok iyi çay demlerim.
Boğazına düşkün. Peki, diyelim ki bir kriz anında çaydanlık patladı. Kek fırında yanmaya başladı. Ne yapacaksınız?
Allah korusun demeyin öyle şeyler. <clears throat> Keki ben yaptıysam ve çayı ben demlediysem böyle şeylerin olması mümkün değil.
Burnu kaftağında. Riskleri minimize eden bir aday görmek güzel. Peki hiç başarısız olduğunuz oldu mu? Ya da olmadıysa sırf deneyim kazanmak için başarısız oldunuz mu?
Başarısızlıktan ancak beceriksizler deneyim kazanır.
Maşallah. Tebrikler. İşi aldınız.
Rica ederim. Bay bay.